Herkese merhabalar. Sibelden Tarifler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem görüntüsüyle hem lezzetiyle şahane bir pasta tarifim olacak. Porsiyonluk rulo pastalar hazırlayacağız bugün. Şöyle kremamız için tenceremin içerisine 2,5 su bardağı sütü alıyorum. 1 çay bardağı toz şeker ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı nişasta, buğday veya mısır fark etmez, ikisini de kullanabilirsiniz. 2 yemek kaşığı un ve 1 tane yumurta sarısı ilave ediyorum. Bu malzemelerim pürüzsüz hale gelene kadar ocağın altını açmadan iyice karıştırıyorum. Karıştırma işlemi bittikten sonra ocağımızı açıyoruz ve orta dereceli ateşte sürekli karıştırarak kaynayana kadar pişirmeye başlıyoruz. Kremam kaynamaya başladıktan sonra bu kıvama geldi. İyice altını kapatıyorum ve bir dolu yemek kaşığı labne, bir dolu yemek kaşığı tereyağı veya margarin, bir pakette vanilya ilave ediyorum. Kullanmış olduğum bu malzemeler kremayla iyice pürüzsüz hale gelene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Ocağın altı kapalı şu an arkadaşlar. Dilerseniz daha kolaylık olması için mikserle de yapabilirsiniz bu işlemi. Evet, kremamız bakın bu şekilde bu kıvama geldi. Ve üzerini streçle veya temiz bir buzdolabı poşetiyle iyice kapatıyoruz, üzeri kabuk bağlamaması için ve soğumaya bırakıyoruz. Kremamız soğuma esnasında biz de kekimizi hazırlayalım. 4 adet yumurta akını kasemin içerisine aldım ve yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Bir çimdik de tuz ekleyerek mikser yardımıyla yumurta akları köpük köpük olana kadar iyice çırpıyoruz. Tamamen krem şanti veya krema kıvamına gelene kadar çırpmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Mikserin yüksek devrinde yapalım bu işlemi. Evet, krem şantimiz hazır. Birkaç dakika muhakkak iyice çırpmamız gerekiyor. Daha sonra yumurta sarılarını farklı bir kabın içerisine alıyorum. Kalan yarım su bardağı toz şekeri de ekleyip daha sonra mikserle yine yumurta sarılarının da rengi iyice açılıp köpürene kadar çırpmaya devam ediyorum. Bakın tamamen renginin bu şekilde açılması gerekiyor. Daha sonra bir çay bardağı süt ekliyorum. Ve yine tekrar karıştırmaya, çırpmaya devam ediyorum. Bu esnada çok fazla çırpmanıza gerek yok. Süt karıştırdıktan sonra bırakmanız yeterli olacaktır. Daha sonra kuru malzemelerimizi eleyerek ilave edelim. 1,5 su bardağı un ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekledim.
Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitrelik arkadaşlar. Klasik su bardağı. Ve eleyerek ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıp mikserle çırpıyorum tekrar. Kuru malzemeler sıvı malzemelere iyice karışana kadar çırpmaya devam ediyorum. İyice çırptıktan sonra şöyle mikseri kenara kaldırıp önceden çırpmış olduğum yumurta akların yarısını kek karışımımızın içerisine döküyorum. Kendi ekseninde döndürerek bu şekilde karışıma ilave ediyorum. Gelişi güzel karıştırmıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırmamız çok önemli. Evet, ilk etapta iyice karıştırdıktan sonra kalan yumurta aklarını da yine ilave ediyorum. Yine aynı şekilde aynı işlemi uygulayarak yumurta aklarını karışıma ekledim. Güzelce karıştırıyoruz. Bakın o kadar ipeksi, o kadar güzel bir kıvamı var ki gerçekten bu kekimizin kabarmasında büyük bir rol oynuyor. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine hazırladığım kek harcını döküyorum. Daha sonra spatula ile düzgün bir şekilde her yerine yayıyorum. Birkaç kez tezgaha vurup önceden ısıtılmış 175 derecelik alt üst ayarda kontrol bir şekilde pişiriyoruz. Kekimiz pişti arkadaşlar. Henüz fırından çıktı. Ve şöyle kenarı yapışan yerleri bıçak yardımıyla kesiyorum. Daha sonra keki tezgahın üzerine aldım. Kek henüz sıcakken bu şekilde rulo şekli vereceğim. Evet, kağıtla birlikte sarıyoruz bu şekilde. Bu şekilde bırakıyorum ve daha sonra hazırlamış olduğum kremayı sıkma torbasına doldurdum. Bir o kadar bir süre bekledi. Daha sonra ruloyu açtım ve şöyle ortadan ikiye kesiyorum arkadaşlar. Şöyle çevirerek 6 eşit parça elde etmiş oluyorum. Dilerseniz daha küçük yapmak isterseniz 8 eşit parçada elde edebilirsiniz. Bakın bu şekilde kestim bütün dilimleri. Şöyle yine düzeltiyorum. Dediğim gibi kremayı sıkma torbasına doldurdum. Ve bu şekilde eşit bir şekilde her yerine döküyorum. Eğer elinizde sıkma torbanız yoksa ister buzdolabı poşetiyle isterseniz kaşık yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Evet, bütün dilimlerin üzerine eşit bir şekilde yayıyorum. Daha sonra spatula yardımıyla kremayı iyice düzeltelim.
Ben aralarında muz kullanacağım arkadaşlar. 6 adet muz kullandım küçük muzlardan. Eğer siz büyük kullanacaksanız 3 adet de kullanabilirsiniz. Ben şöyle uç kısımlarını kestim muzların, eğri olan kısımları, düz olan kısımlarını kullanmayı tercih ettim. Daha düz olması için. Ve bu şekilde rulo şeklinde sarıyoruz. Evet, ben bütün pasta dilimleri bitene kadar aynı işlemi uyguluyorum. Daha sonra biraz kremam vardı. Şöyle kremayı kasenin içerisine aldım ve spatula yardımıyla uç kısımlarına sürüyorum. Yine diğer kısmına da aynı şekilde sürüyoruz. Daha pürüzsüz ve daha güzel bir görüntü olması için. Yine diğer dilimlere de aynı şekilde hazırlıyorum. Evet, daha sonra benmari usulü eritmiş olduğum 80 gram sütlü çikolatayı şöyle yine poşetin içerisine doldurdum. Uç kısmını küçük bir şekilde kestim ve böyle zikzak yaparak üzerini süslüyorum. Benmari usulü eritme esnasında bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Bu sayede daha parlak görüntüsü olmasını sağlayacaktır. Evet, hepsinin üzerine aynı şekilde yapıyorum. Dilerseniz farklı süslemelerde yapabilirsiniz. Ben bu şekilde süslemeyi tercih ettim. Yine çok az bir kremam kalmıştı. Onu da yine üzerine bu şekilde şekil vereceğim. Dediğim gibi süslemek tamamen sizin tercihiniz. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ve şöyle küçük çilek dilimleriyle de küçük şekilde keserek koyuyorum bu şekilde. Evet, daha sonra yeşil toz fıstık kullanıyorum arkadaşlar. Kullanmaya da bilirsiniz ya da dilerseniz Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar sizin tercihiniz. Evet, pastamızı 1-2 saat dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Ben şöyle servis tabaklarına aldım ve son görüntüyü de sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten dediğim gibi hem görüntüsüyle hem lezzetiyle şahane bir pasta oldu. Şöyle keserek iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Kekinin yumuşacık bir dokusu oldu arkadaşlar. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bakın zaten görüntü her şeyi söylüyor. Tarifimi buraya kadar izleyenler beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabımı da yine Sibelden Tarifler olarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki tariflerde ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere.